Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bazı hadisi şeriflerde bizden değildir diye bir ifade kullanmaktadır sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bir iş söylüyor, bu işi yapan bizden değildir buyuruyor. Kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bizden değildir demek herhalde Araplardan değildir demek değildir. Alimlerimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bizden değildir sözünden, bize itaat edenlerden, bizim izimizi sürenlerden değildir anlamını çıkarmışlardır. Şüphesiz bu bir uyarıdır, bir ikazdır, kendini toparla demektir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ağır hastaya veya ölüye ağlamak yasak mıdır? Günah mıdır? Hayır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de ağlamıştır. Ölen çocuğu için ağladı. Demek ki ağlamak haram değil, günah değil. Abartmak, ölenle ölür gibi olmak ve kadere isyan nitelikli ağlamak haramdır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hoca, Allah'a davet eden, insanlara din öğreten, çocuklara din öğreten her kimse, Allah'a çağıran insanlar şunu bilecekler. Değişim kişilerle olur. Tepeden toplum değişimi diye bir şey olmaz. Kişiler değişir, o kişilerin oluştuğu toplum düzelir veya bozulur. Yani iyi değişim, kötü değişim için gerekli kural budur. İnsanları iyiliğe doğru değiştirmek, cennete çağırmak kolay bir iş değildir. Peygamberler masum oldukları halde toplumun en iyilerini oluşturdukları halde ne yazık ki bunu kolay yapamamışlardır. Sözle, rica ile bir değişim çocukta bile olmaz. Sabır ister, zaman ister. Ve iyileşmiş, iyilik için mücadele eden ve bunun hakkını veren kitlelerin insanlığın ilk gününden beri en son gününe kadar da hep azınlık olacaklarını, büyük kitlesel dönüşüm, ahlaklı dönüşüm olmayacağını bilmek gerekiyor. Ve şunu da bilmek lazım ki, Biz hedefimize ulaşmak için temenni yapmamız yeterli değil. Dua etmemiz de yeterli değil. Gayret gerekir, çalışma gerekir, sabır gerekir ve sabır bu açıdan Müslümanın, Allah'a davet eden insanın özellikle en büyük sınavlarından birisidir. Aslında davet işi, Allah'a çağırmak, iyiliği yaymak her Müslümanın görevidir. İnsanlar kenara çekilip de hoca ismiyle birisine bıraktıkları zaman bunu, yazar diye birisine bıraktıkları zaman bu görev, bu sorumluluk daha da zorlaşacak demektir. Kim Rabbine kolayda ve zorda, insanlar evet dediğinde veya hayır dediğinde, evinde veya hapishanede, her halükarda Allah'ın yardımını hak etmeye çalışmış insanlardan olmak istiyorsa Allah ona yardım edecektir. Ve hiçbir hoca, hiçbir Allah'a çağıran, Allah diyen insan yarın bu din çöker diye düşünmeyecektir. Yarın ve bugün ve kıyamete kadar bütün günler Allah'ındır. Din de Allah'ındır. Allah da her işinde galiptir diye düşünmek zorundadır. Münferit olaylara takılıp Allah'ı ve onun azametini küçük görecek sonuçlara takılamayız. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Günlük ne kadar Kur'an okumalıyız sorusuna verilebilecek genel bir cevap yoktur. Bir Müslüman günlük bir satır okuyabilir. Bu onun için yeterli olabilir. Onun durumu buna müsaittir. Ancak o kadarını hazmedebiliyordur. Öbür Müslüman bir sayfa okur. Öbür Müslüman 10 sayfa okur. Öbür Müslüman bir cüz Kur'an okur. Kur'an-ı Kerim'den kaç sayfa okuyup görevimizi yapalım diyecek yerde Rabbimizle konuşmaya ne kadar pay ayıralım hayatımızdan diye bir söz söylemek lazım. Kuralı bu şekilde koymak lazım. Müslümanım, Kur'an Rabbimle konuşmaktır. Ben ne kadar konuşayım? Cennete ne kadar gireyim? Cennette ne kadar kalayım? Sorulmayacağı gibi Kur'an'dan ne kadar okuyayım diye de temel bir soru sorulamaz. Ama işle, imkanlarla, becerebilmeyle bir denklem kurup bir Müslüman hafızsa günde bir cüz okusun diyebiliriz. Hafız değil, çok seri okuyorsa günde 10 sayfa okusun diyebiliriz. Annedir, bebek besliyordur, evi kalabalıktır, 2 sayfa okusun diyebiliriz. Ama hiç Kur'an okumadan kimse yatağa girmemelidir bu dünyada. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Müslüman bir insanın manevi olarak tehlike görüp Allah'a sığınması gereken şeyler var. Küfür ve münafıklık tehlikesinden Allah'a sığınmak lazım. Borçtan, insan kahrı çekecek şekilde başkalarına mahkum olmaktan Allah'a sığınmak lazım. Bildiğimiz bilmediğimiz hayatı, imanı, insanlığı tehlikeye düşüren şeylerden Allah'a sığınmak lazım. Dert, tasa, acizlik, tembellik, cimrilik, güçsüzlük gibi pasif olmayı gerektirecek şeylerden Allah'a sığınmak lazım. Kabir azabından, kıyamet fitnelerinden, hastalıklardan Allah'a sığınmak lazım. Bunlar muhtemel insanı ezen tehlikeler olduğu için. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Melekler insanlarla beraberdir ya da her insanla melek vardır sözü bir din bilgisi midir, dinen böyle midir diyene diyoruz ki her insan ana rahmine düşüp yaratıldığı andan itibaren onunla ilgili dört melek vardır. Bu meleklerin biri sağında onu yazar. Solunda kötülüklerini yazar, iyilik ve kötülüklerini yazan melekler var. Onu düştüğünde ölmemesi için koruyan melekler var. Başına bela gelmemesi için muhafaza eden melekler var. Ama her halükarda her insanın dört meleği var. Bu melekler o insanınla ilgili işleri görüyorlar. Peki ben düşünce kaza oldu, öldüm, hani melek beni korumuyor mu diye sorarsak diyoruz ki evet. Allah burada koru dediği zaman korur. Yoksa her insanı melek koruyor diye hiçbir insanın başına bela gelmeyecek şeklinde anlayamayız. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bir Müslüman maazallah İslam dininden çıkıyorum dese veya çıkmasını gerektirecek bir suç işlese ona mürtet denir. Yani dinden çıkmış. Bu tekrar İslam dinine dönebilir mi? Elbette dönebilir. Döner. Ne yapması lazım dönmek için? Kelime-i şehadet getirecek. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyecek. Namaz kılarak da eylemini göstermiş olacak ve hangi gerekçeyle İslam'dan çıktıysa o gerekçeyi sonlandıracak. Mesela niye içki yasak, niye faiz yasak, niye siyaset şöyle gibi bir gerekçeden dolayı çıktıysa o gerekçeyi de sonlandıracak. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Zariyat suresinin 49.
Ayetini sormuş kardeşimiz. Ve min kulli şeyin halakna zevceyni. Her şeyi çift yarattık Allah buyuruyor. Buradaki çift ne demektir? Ne kasteder Rabbimiz bundan soruyor. Bu şu demektir. Bu kainatta gördüğümüz her şey iki tarafı olan bir sistemle yaratılmış. Karşılığı vardır. Gecenin karşılığı gündüzdür. Gündüzün karşılığı gecedir. Hakkın karşılığında batıl vardır. Batılın karşılığında hak vardır. Altın üstü vardır. Sağın solu vardır. Kadının erkeği vardır. Yaşlının genci vardır. Ölünün dirisi vardır. Böyle bir sistem kurmuş Allah. Bunu da Zariyat suresinin 49. ayetinde bize haber vermiş. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kafir komşuya veya sıradan bir kafire sadaka verilebilir mi? Cevap net. Zekat, fitre ve kefaret olarak verilen şeylerden kafire verilemez. Bunun dışında Müslüman cebinden çıkarıp kafire bir sadaka verebilir muhtaçsa, o da sadakadır, ondan da sevap vardır. Deprem olmuştur, Müslüman kafire yardım eder mi? Eder elbette. Bir afet olmuştur, eder mi? Eder elbette. Ama zekat, fitre ve kefaretler Müslümanın hakkı. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bunun adı tesbih olarak bizde biliniyor. Ashab-ı kiramda bunun gibisi yoktu. Bunu çağrıştıracak işler yaptılar. Şu Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber dememizi sayısal olarak kontrol etmek için kullandığımız bir alettir. Kendisi bir ibadet değildir bunun. İbadete yardımcıdır. Tıpkı minare gibi. Minarenin kendisi bir ibadet değil. İbadet olan ezanımıza yardım ettiği için minare bir semboldür. Değerlidir. Özelliği Müslümancadır. Şu alet bu filan metalden, filan ağaçtan olursa daha çok sevap kazandırır diye bir kural yoktur. Bunu hiç kullanmadan da Subhanallah, Subhanallah diyebilir mümin. Hangisi daha ihlaslı, daha heyecanlı, daha Allah'tan sevap umarak, daha fazla Peygamber aleyhisselama benzeterek yapıldıysa sevaplı olan odur. Ama bunu kullanmakta da hiçbir sakınca yok. Üstelik de ciddiyet ve disiplin bakımından da faydası var. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Aile içi bir tartışma olmuş. Dünürler, hısımlar, hasımlar toplanmışlar.
Ve kızcağıza yemin et bakalım bu süreç böyle işlediğine dair demişler. Kız da yeminden çekilmiş. Yani etmek istememiş. Kızın babası da onun yerine ben yemin ederim demiş. Ve yemin etmiş. Ama yani kızına vekaletten yemin etmiş. Sonra da aralarında bir tartışma olmuş. Yemin etmesi gereken kızdır. Babası niye yemin etti? Baba demiş ki vekaleten yemin ettim. Vekalet her şeyde geçerli demiş. Yeminde hariç. Vekalet mali ibadetlerde, bedensel işlerdedir. Yemin gibi bir işte vekalet olmaz. Herkes kendi yeminini yapar. Bu yanlış. Orada yemin yok kabul ederiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'a sığınıyoruz. Allah'a sığın, Allah'a sığınmak gerekir derken nelerden Allah'a sığınıyoruz? Bir, Allah'ın azabından, onun rahmetini kaybetmekten Allah'a sığınırız. İki, şeytandan, şeytanın vesveselerinden Allah'a sığınırız. Üç, küfürden, şirkten, münafıklıktan Allah'a sığınırız. Dört, riyadan, fasıklıktan Allah'a sığınırız. Beş, kabir azabından Allah'a sığınırız. Altı, her çeşidiyle fitneden Allah'a sığınırız. Yedi, insanın kötü ahlaklı olmasından Allah'a sığınırız. Sekiz, hastalıklardan, sıkıntılardan, aile zorluklarından Allah'a sığınırız. Dokuz, açlıktan, fakirlikten Allah'a sığınırız. 10, afetlerden, kazalardan, toplu belalardan, salgınlardan Allah'a sığınırız. Ve düşmanımız kimse ondan Allah'a sığınırız. Bunlardan Allah'a sığınmak demek, Allah'ın yardımını talep ediyor olmak demektir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Hadis dinlerken sık sık Şam kelimesi geçiyor. Şam'da, Şam gibi hadis. Ashab-ı kiram dönemi, Hulefai Raşidin döneminde de sık sık Şam geçiyor. Bu Şam şimdiki Suriye'nin başkentinin adı mıdır? Hayır. Şam, şimdiki Suriye, Lübnan, Ürdün, Filistin ve Irak'ın bir bölümünün adıdır. Yani Şam hadis-i şeriflerde çok geçer, sahih hadis-i şeriflerde geçer. Belki 50'ye yakın hadis-i şerifte bölge adı olarak geçer. Bu bölgede de şu anda Suriye, Ürdün, Lübnan, Filistin devlet olarak var. Bir de Irak'ın bir bölümü var. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Evvela Kadir Gecesi'ni kandil gecelerinden çıkarıyoruz. Çünkü biz kandil gecesi kültürel bir etkinlik olarak andığımız şey haline geldi. Kadir Gecesi Kur'an'la sabit, net, tartışılmaz bir şeydir. Genel olarak kandil geceleri için diyoruz ki, İslamiyet yılda 3-5 geceye düşürülecek şekilde, kulluğumuz 3-5 geceye daraltılacak şekilde bir şey kastediliyorsa bunu kabul edemeyiz. Ama bari 3 gecemiz, 5 gecemiz günahsız geçsin, haramlardan geçsin, daha fazla sevap kazanacağımız şekilde geçsin diyorsak ve bu böyledir diye de kanun koymuyorsak, yani bir bid'atı kökleştirmiyorsak güzel olduğunu düşünürüz. Allah-u Teala bütün gecelerimizi güzel geçirmeyi, kandilli yapmayı bize nasip etsin deriz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Kadınlar ders yaparken bir hoca hanım onlara Hanefi mezhebindenseniz mehriniz para olması lazım. Hafızlık gibi bir mehir olmaz demiş. Bacımız da bunu anlayamamış. Bu ne demek? Bu şu demek. Hanefi mezhebi alimleri mehir olarak kadına verilecek şeyin maddi değeri olan bir şey olmasını uygun bulmuşlar. Mesela 100 lira olsun demişler. Mesela bir hacca gidecek 5000 dolar olsun demişler. Filan sureyi ezberlersin benim mehrim sayılır sözünü mehir kabul etmemişler. Evet, ashab-ı kiramdan bu tip haberler var ama Hanefi mezhebi alimleri mehir denen şeyin maddi değeri olan bir nesne olmasını esas almışlardır. Peki bu bacımızın mehri maddi bir şey değildi. Nikaha zararı var mı? Nikaha zararı yok. Ama mehir olacaksa böyle olacak demişler alimlerimiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.